Osmanlı ne bırakmış diyecek olursak çok böyle çarpıcı bir takım olaylar var. O 10 tane olayı arka arkaya koyalım desek, Mekke ve Medine'nin koruyuculuğu Osmanlı'da. Hac yollarının güvenliğinin sağlanması
Şimdi Osmanlı Devleti Harameyn vakıflarını kurarak Mekke ve Medine'ye bir zenginlik akıtmış. Nereden? İstanbul'dan. Nereden? Mısır'dan. Memlük Devleti'ne halifelik geçtiğinden itibaren Kahire, Mısır'ın zahire ihtiyacını, gıda ihtiyacını karşılamış. Yollarını tamir etmiş, suyunu tamir etmiş. Yine Hicaz'da bir sorun çıktığında biraz önce Mehmet Ali'yi anlattık. Mehmet Ali müdahale etmiş, orada güvenliği sağlamış. Ama işte bu çağdaş dönemde petrol bulunduğunda bu kentlerde Osmanlı Devleti'nin yaptığı çeşmeler, güvenliği sağlamak için yaptığı kaleler maalesef terk edilmiş, yıkılmış yani.
yerle yeksan olmuş, yıkılmış. Hicaz Demiryolu'nun inşası tabii Osmanlı'nın bıraktığı eserler arasında çok önemli.
Bu tabii ki İslam Birliği ve bölgenin
Birbirine entegre olması açısından
entegre olması, bölge barışı için çok önemli bir şey bu.
çok önemli.
Ve bu Osmanlı Devleti'nin öz sermayesiyle, kendi mühendisiyle yapılan bir şey. Çok değerli bir şey ama maalesef yapıldığı andan itibaren birkaç yıl işletilmiş, onun dışında atıl bırakılmış.
Çok doğru. Yakın zamanda yeniden hayata geçirilecek gibi görünüyor. Umarız tabii bölgedeki barışın tesis edilmesi, İsrail'in bu ceberrut ve saldırgan politikasından vazgeçmesinden sonra umarız bölgeye gelecek barışla, istikrarla hayata geçecek.
İnşallah, inşallah. Ve bu Hicaz Demiryolu istasyonları bölgedeki en şaheser mimari eserlerdir.
Evet, evet. Şam'daki istasyon olağanüstü.
Şam'daki tabii, Şam'daki, Medine'deki, Ürdün'deki bunlar hepsi.
Evet, gerçekten öyle. Şam'ın Medine'deki tabii Osmanlı İdare Merkezi haline gelmesi, Şam'ın bir merkez olarak daha fazla öne çıkması, Basra'nın liman olarak geliştirilmesi ve Hint ticaretine açılımı çok önemli. Nehir ticaretinin yoğunlaşması tabii Fırat üzerinde. Kudüs'ün çok dinli yapısının korunması, Arap aşiretleriyle yapılan idari siyasi ittifaklar, Deir Zor, Musul ve Halep gibi şehirlerde vilayet reformları, Mısır'da Osmanlı kültürel egemenliğinin kalıcı etkisi ki bugün gittiğinizde sokaklarda Osmanlı etkisini buram buram Kahire'de başta, İskenderiye'de duyuyorsunuz, duyumsuyorsunuz. İslam alemi içinde Osmanlı'nın birleştirici siyasi aktör olarak tanınması, bütün bunlar Osmanlı Orta Doğu'sunda ortaya çıkan önemli hikayeler. Aslında üzerine hepsi başlı başına hani tez yazılacak, akademik çalışma yapılacak konular ama ben özellikle bir noktanın altını çizerek size sözü bırakmak istiyorum. Deir Zor, Musul ve Halep deniyor. Şimdi yakın zamanda bir gazeteci arkadaşımız yine bizim televizyon istasyonumuzda şöyle bir söz sarf etti. Dedi ki yani bugün yani eğer var olsaydı o topraklar ülkemizin sınırları içerisinde yer alsaydı o şehirler iç hatlar seferiyle rahatlıkla ulaşılabilirdi mesela Deir Zor'a dedi. Şimdi o bir sosyal medyada linç oldu. İşte yok oraya uçak kalkıyor mu kalkmıyor mu gibi. Doğru bir şey söyledi. Şudur aslında. Deir Zor'u biz şimdi yeni kuşağa anlatırken şöyle diyoruz. Deir Zor, Şam. Halbuki bugün Anadolu sınırları yani Anadolu'da bulunan Türkiye sınırları içerisinde, Cumhuriyet sınırları içerisinde yer alan bir il gibiydi o zaman. Yani 100 yıl önce, çok da geçmişe gitmeyelim.
Tabii tabii.
Değil mi? Yani buradan Şam'a gitmek, buradan Üsküp'e gitmek, buradan Deir Zor'a gitmek, Malatya'ya, Manisa'ya ya da Trabzon'a gitmek gibi bir şeydi. Yani bunlar o kuşağın, o dönemde insanların bir şehrimiz Şam, Halep, gittiğimiz geldiğimiz bir yer idi. Yani iç hatlar seferiyle gidilecek yerlerdi.
Ben size bir örnek vereyim. Zübeyde Hanım tabii ki 6 evladı var. 4 evladını kaybediyor.
Evet.
8 yaşında, 11 yaşında, 5 yaşında bir Mustafa Kemal'le kızı kalıyor.
Maalesef evet.
Dolayısıyla Mustafa Kemal yüzbaşı iken Halep'te görevli ve hastalanıyor.
Evet.
Selanik'ten İstanbul'a, İstanbul'dan Halep'e gidiyor. Neyle gidiyor? Demir yoluyla gidiyor, işte iç hatlarla gidiyor.
Demiryolu. Çok doğru.
Ve 15 gün Gazi Mustafa Kemal'in başında bir hemşire gibi, bir anne yüreği onu hayatta tutmak için şey yapıyor, ona sevgisini gösteriyor, bakımını yapıyor.
Yani Osmanlı coğrafyasının
Yani bu yani dün olan bir olay gibidir. Sadece Atatürk'ün hatırası, Zübeyde Hanım'ın hatırası için bence
yerleşimlerinden bahsediyoruz. Tek başına. Yani ilk görev yaptığı yer Şam.
tabii yani Halep bize bu kadar yakındır.
Gazi'nin. Evet.
Halep esasen bir vilayet merkezidir. Kilis'in, Maraş'ın, Antep'in asıl vilayet merkezidir. Dolayısıyla iç hatlarla bu yolculuğun yapılması çok dikkate değer.
Şimdi 10 önemli eser sorduk. Osmanlı bu coğrafyada hangi eserleri bıraktık? En öne çıkanlar tabii Kuteb-ü Sahra'nın restorasyonu, tadili, ayağa kaldırılması yeniden.
Tabii Kubbetüs Sahra'ya Osmanlı çok büyük hizmetler veriyor. Abdülhamit bütün bu onarımı yapıyor. Dış yüzeyindeki çinileri buradan tekrar İznik'ten yaptırarak gönderiyor. Ve kütüphanesini güçlendiriyor. Üç büyük kütüphanesi var. Bütün Kudüs'teki kütüphanecilik hizmetleri Memlüklerden Osmanlılara devam ediyor ve orada en önemli yazma eserler kütüphanelerde muhafaza ediliyor. İşte bunların çoğunu ziyaret etme fırsatımız oldu. Akademik bir merkez haline getiriyor Kudüs'ü. Bir entelektüel Bir derinliğe kavuşturuyor. Sonra Hicaz Demiryolu tabii ki Süleymaniye Süleymaniye Tekke Camisi, Süleyman Paşa Mimar Sinan eseri Şam'da, Azem Sarayı bu da Şam'da, Bağdat Saat Kulesi işte biraz önce anlattık.
Şam, Medine, Amman. Evet. Şam, olağanüstü.
Kudüs Saat Kulesi, Yemen tamamen şeydir.
İkinci Abdülhamit dönemi.
Mesela Yemen, biz Misak-ı Milli sırasında Yemen milletvekili seçiyor. 20 tane milletvekili seçiyor. İstanbul'a ya da Ankara'ya göndermek istiyorlar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Yemen valisini tayin ediyor. Yani Yemen'de bizim meclisimizin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tayin ettiği bir Yemen valisi var. Onun hatıraları var. Rahmetli İsmet Uçma yayınladı onu. Ben de Yemen'de öğrencilerimize hediye etmiştim.
Hediye ettiniz.
Şimdi
Tabii bu arada yapay zeka bazı görüntüleri yanlış almış ama hızlı geçelim.
evet, evet,
Sarayburnu Camii bu Bağdat'ta.
evet, onlar,
Kudüs Saat Kulesi tabii Yemen'de Osmanlı kaleleri, karakolları, Bezmi Alem Valide Sultan Camii aslında bu tabii yanlış almış.
evet. Bu yanlış gelmiş, evet.
Tabii bu da ama İstanbul'daki Valide Sultan biliyorsunuz 2. Mahmud'un eşi, Abdülmecid'in de annesi.
Evet.
Tabii Halep'te ama metruk halde olduğu yönünde bir bilgi geldi elime. Ben Halep'e yakın zamanda gideceğim inşallah, bir kontrol edeceğim. Bir de evet.
Halep'te Osmanlı vakıfları çok sayıda, bu vakıflar üzerine akademik yapılan çalışmalar da var. Osmanlı Türk vakıfları, Memlük dönemi, Selçuklu dönemi vakıflar, Halep tamamen bir Türk şehridir. Türküsüyle, şeyiyle.
Tabii.